Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali, yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar meslek öğreniyorumun yeni bölümündeyiz ve arkadaşlar bugün tantunicideyiz. Evet, bugün bir günlüğüne tantunici olacağız. İsterseniz uzatmamış videomuza geçelim. Videomu beğenseniz beğenmeyi ve alttan kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Burada da lavaşlarımız var. Örnek lavaşlarımız. İki tane yarım ekmek, tamam.
Yarım ekmek.
Siparişimizi aldık. Başlayalım. Ay, içecek olacak mı yanında yoksa? İki tane ayran, tamam.
Kameracı ayarlıyorum.
Buyurun.
A few moments later.
Buyurun. İlk önce ekmeğimizi aldık. Daha sonra ekmeği burada kızartıyoruz iyice. Ondan sonra yakın çekim yap. Sonra biraz daha et alalım. Biraz daha etimizi dökelim böyle. Burada etimiz kızarıyor. Sonra ekmeği çıkartıyoruz güzelce. Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar etimiz burada kızarıyor. Ondan sonra tantunimizin soğanını alıyoruz. Biraz soğan döküyorum. Sonra biraz daha koyalım. Tamam. Böyle. Sonra biraz domates alalım. Tamam, böyle biraz domates aldım. Ondan sonra etimizi yapalım.
Bir tane. 5 lira teyze.
Tamam, biraz etimizi bol yapalım.
Ve ondan sonra baharatımızı da biraz baharat dökelim az mı? İşte şöyle. Çok fazla acı olmasın. Arkadaşlar, biraz daha ekmeğimizi burada kızartalım. Evet arkadaşlar, iyice kızardıktan sonra artık siparişi hazır. Bitti, bu kadar. Şimdi müşterini bekliyoruz. Müşteri gelsin. Müşteri geldikten sonra videoya devam ederiz. Abone olmayı unutmayın. Hadi. Merhaba. İyi günler. Siparişlerinizi alabilir miyiz?
Tantuni alalım diyorum iki tane. Ben de ayran. Benimkisi çok kızarmış olsun ya.
Çok kızarmış.
Aynen.
Sizinki sade, iki tane de ayran. Tamam. Hadi. Bir tane ayran alalım. Ayranlarımızı aparalım.
A few moments later. 2,000 years later.
Buyurun teyze. Siparişiniz.
Şundan bir tane alabilir miyim?
Olur olur, tamam, tabii olur. Sorun değil. Sağ olun teyze.
6.5 hours later.
Şimdi arkadaşlar kendim için bir tane yapıyorum. Kendim için hazırlıyorum birini. Tadı nasılmış bakalım tadına. Evet arkadaşlar, etimizi koyduk. Etimizden sonra soğanımızı da ekliyoruz. Soğanı ekleyelim. Soğanı iyice yayalım bunun içine. Ondan sonra domates.
Sırada tabaklarımızda limonumuz var. Ve biraz kızardıktan sonra iyice ısındı. Ondan sonra da bunu alalım ve yanında da bir tane poşet.
A few moments later.
Şimdi kendi yaptığım tantuninin tadına bakacağım nasıl ve 10 üzerinden puan vereceğim arkadaşlar. Şimdi tadına bakalım. Tadı nasılmış. Tantuni. Gerçekten tadı çok güzel. Tadı gerçekten çok güzel. Evet arkadaşlar, yedim, tadı gerçekten çok güzeldi, muazzamdı. Buna puanım 10 üzerinden 9 çünkü gerçekten çok muazzam. Evet, bu kadardı arkadaşlar videomuz.
Huzur Mersin tantuni.
Zır, Uzur,
Huzur. Mersin tantuni.
Uzur, Huzur Mersin tantuni. Evet. <laughs> Ne oldu?
A few moments later.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Huzur Mersin Tantuni gerçekten çok güzeldi. Bize bu imkan sağladığı için çok çok teşekkür ederiz. Videomuz bu şekildeydi. Eğer beğendiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Gerçekten çok güzel. Bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.